Hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun zamandan sonra bir tane video atayım dedim. Şimdi arkadaşlar bir tane video bir şey göstereceğim size. Yani Minecraft'ta uzaktan oynayacaksınız. Yani oynayabileceksiniz artık. Şimdi hemen adını da söyleyeyim. Şöyle şu tam şu sol köşeye de yazacağım ben zaten pilin gözüktüğü yere. Hemen şöyle şu yazıyoruz. Heh, çıktı zaten. Omlet A C'de ekran kaydet diye bir şey. Bunu böyle yapıyorsunuz. Yükle diyorsunuz. Hatta ben sizinle yükleyeceğim. Şimdi yüklenmesini bekleyelim. Yüklendikten sonra size göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an yükleniyor. Son yani birkaç saniye kaldı. Evet, yüklendi. Aç diyorsunuz. Sonra şimdi Omlet A C'de diyor. Giriyor. Sonra diyor ki hesap oluştur diyorsunuz. Kullanıcı kimliği oluştur diyorsunuz. Ama buraya sakın kimliğinizi yazmayın. Başka bir şey yazın. Yani isminizi buraya bakın nasıl yazarsanız. Ben şimdi ne yazayım? Şey yazayım. Kanalın ismini yazayım. Böyle Assassins yazayım. Devam et diyeyim. Nasıl lan? Assassins YouTube yazayım ben. Lan yürü git ya. Kabul etmiyor arkadaşlar. Ben buraya saçma bir şey yazacağım. Heh, saçma bir şey kabul ediyor. Çok saçma. Roblox'taki gibi. Hemen hangi tür oyunları seversin diyor. üç oyun seç diyor. Ben hepsini seçerim. Ben bütün hepsini seçerim. Fark etmez. İstediğinizi seçin buradan ama hani ister hepsini seviyorsanız hepsini seçebilirsiniz. Fark etmez. Yani istediğinizi seçin. Sonra diyorsun devam et. Sonra bak hatta burada diyor ki Muz Oyun Roblox yayınlıyor diyor bazenleri. Evet, ondan sonra diyorsunuz ki sonra diyorsunuz böyle. Ondan sonra buradan arkadaşınıza söylüyorsunuz. İndirsin o da diyorsunuz. Buraya arkadaşınız diyelim. Arkadaşının ismini diyorsun. Benim arkadaşım adını şey yazmıştı. Kalem yazar yapmıştı herhalde. Hemen bakalım. Hah, hesaplar diyorsunuz. Nasıl lan? Hah, buldu bak bu. İşte istediğiniz arkadaşınızın ismini buraya yazıyorsunuz. Çıkıyor zaten o. Ondan sonra işte o Minecraft girerse diyelim şu oluyor. Şurada katıl butonu oluyor. Ama o Minecraft sizde de olacak. Aynı sürüm olacak. Buraya katıl diyorsunuz. O zaten dünyanıza götürüyor onun dünyasına.
Yani indirin, arkadaşlarınızla oynayın yani. Ben bu isterseniz oynamayın, isterseniz oynamayın, benim için fark etmiyor ama size bunu göstermek istedim. Yani arkadaşlar yarın bir video daha geliyor ya, kaçırmayın onu da valla. İzlemezseniz, beğenmezseniz döverim hepinizi ha. Hadi arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bye.